Çakal. Yanımdaydın değil mi? Başladım. <laughs>
Abi ya. Bir de ya.
O- <laughs> Dibime girmiş, görmeyeceğimi sanıyor. O İsa. Koniwachi. Koniwachi. <laughs> Konuş. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin bahçesinde saklambaç oynayacağız. Çok eğlenceli bir video olacağını umuyorum. Bakalım kazanana 30 günlük marketten istediği herhangi bir şeyi atacağım. Evet, şimdi videoya geçelim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Şimdi oyuna geçelim. Evet, hadi bakalım. Oğlum öyle güzel bir yerlere saklanın ki bulamayayım sizi. Ki gerçi
Abi sen
bulamayacağım yer yok da. Yine aynısı gibi 4'te başlayacağım. Haberiniz olsun. 4. saniyede. Dakikada pardon.
nerede pusuyorsun abi şu an?
Ben mi? Kendi base'imde. Kimseyi rahat, yani kimseyi görmemek için. Kim attı onu?
Neyi abi?
Başlıyorum ben. Evet Mehmet Ali, ilk giden sen oldun. İsa sen mi attın bombayı?
Yok abi, ben atmadım. Ben hatta ses etmedim. Sessizce şeye oraya geçtim de.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım, 3 tane kurbanı eledik şimdiden.
Aga be.
Heh, burada bir yakışıklı daha varmış. Bir yakışıklı daha gördüm. Dur onu direkt buradan vurayım ben.
Ya vurma abi.
Şimdi oraya kadar uğraşmayayım. <laughs>
Abi.
Şimdi o da tamam. Bakalım. Yine Onur mu kazanacak? Hakan mı? Emre mi kazanacak? Yoksa Samet mi kazanacak? Yok lan, Samet değil. Evet, burada bir yakışıklı daha var. Onur. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Yasin neredesin?
Yasin.
Yasin buradan ses geliyor. Yasin arkandayım.
En şanslı Yasin abi.
Vallahi helal olsun ya.
Adamın önünden geçti öldürdü abi.
Be.
Lan kör oluyoruz oğlum bazen.
Falan yok ama.
Of, saat kaç olmuş ya? İftara ne kadar var? Daha çok var. Evet, başlıyorum.
Başla abi.
<laughs> Çakal, sen oraya bakmayacağımı mı düşündün? Ha, ya burada biri daha varmış.
Abi ne ben ya?
<laughs>
Yeter ya, hep ben ya. Abi sen ses mi kasıyorsun? Doğru söyle.
Oğlum ses vermiyorsunuz yani, verirseniz asarım tabii ki. Mesela Emre hayvan gibi ses vererek geldi yanıma.
Ben sesleri full kapat abi ya.
Niye kapatayım oğlum, oyunun <laughs> zevki çıkmaz. Biri hareket etti. Neyse o tarafa geleceğim birazdan. <laughs> Tam böyle gençliğinin baharında alnının çatısına yedi valla. <laughs> Samaya bak. Kırmızı kırmızı giyinmiş. Kırmızı alana da geçmiş. Dur hiç girmeyeyim. <laughs> Kırmızı kırmızı giyinmiş. Kırmızı tarafa da geçmiş. Fark etmeyeceğimi sanıyor. Çömelmiş bir de. <laughs> Lan Mehmet Ali. <laughs> Onur görmeyeceğimi mi sandın? Helal lan yine Yasin.
Abi nasıl geçmezsin ya?
Yasin nerede?
Çocuk çok şanslı.
Sen bir de çık abi. Deagle'ı kafana.
Nerede ki bu? Ona lan o orada mıydı?
Evet.
Oğlum ne ballısın lan harbiden.
Ama Allah günüm.
Abi aynı yere saklanmak var mı?
Oğlum ne yapıyorsanız yapın, ben bir şey karışmıyorum. Saklandınız mı?
Abi.
Neyse bekleyelim, 10 saniye var. <laughs>
Saklanamadım abi ya. Yerimi çaldılar.
Başla abi.
Bekle bekle İsa bana çakallık yapacaktı da arkama saklanacaktı. Ben de arkamı bir döndüm, baktım ki İsa. İsa 5 saniye daha bekliyorum. Başladım. Bazen bak öyle durumlar oluyor ki adam gözümün önünde görmüyorum. Lan İsa nasıl saklanmışsın lan? Nereye kadar kaçtın lan? Heh, buradaymışsın. Bak çakalın biri burada yer değiştirdi yanlış görmediysem. <laughs> Ama kaçmaz benden. <laughs>
Aa,
Ceylan gibi sekiyor bak. Ön tarafa baktım yoktu. Arka tarafa baktım ön tarafa doğru geçti boruda.
Hiç yakışmıyor abi.
Sal artık abi, vallahi sal ya. Of.
<laughs> Lan o değil de ustura tek atmıyor lan.
Atıyor abi.
Oğlum tek atmıyor.
Aa, çok nadir atmıyor aynen. Atmıyor bazen.
Oğlum atmıyor, artı 6 bendeki. Ha şimdi tek attı. Ha şimdi gitti Yasin. Lan belki var ya önümde. Aha bak burada. Önümdedir demeye kalmadı, önümdeydi. Emre.
Ağzının ortasına aslında İngiliz anahtarı alaydım lan keşke. Ağzınızın ortasına vuraydım. Belki 10 defa önünden geçmişimdir.
Yok abi. 20 defa geçti.
Geçmişimdir oğlum. Benim öyle körlüklerim var. Meşhurdur.
Aa.
Bir tanesinin yeri çok basit be. Hep önünden geçiyorum.
Oğlum geçiyoruz da amful olmuşsa eğer göremiyorum ki.
Öldüm.
<laughs>
Aga be. <laughs> Yere bak ya.
Nereye gelin canım? Tamam sen buradasın, sesin geliyor. Heh. <laughs>
Abi kesin kaybettik bizi var ya. Hiç kazanma ihtimalimiz yok bizim.
Başladım.
Oğlum hiç.
Bak işte hayatın yanlışını yaptı biri. Oyunun yanlışını diyeyim daha doğrusu. Ses verdin kardeş. Kanka o ses verdin kardeş. Ses vermeyeceksin.
İntihar etme.
Ulan sen nereden çıktın ya?
Mehmet Ali çok masumsun be. <laughs>
Tabii tabii bakmazsın. Emre abi bakmaz.
Zaten normal zamanda hızlı bir şekilde geçsem zaten bakmam. Senin şansına yavaş geçtim kardeş. Biri bomba attı sanki. Bak mesela. Yasin'i görmüyordum. Sonradan...
Bomba yasak mı abi?
Yok kardeş, benim üzerime atmadığın sürece ne yapıyorsan yap. Şaşırtma olarak mesela kullanabilirsin. Aldım mesela sesi. Şeyde merdivenden geldi ses. Ben Emre'yi tanıyorsam Emre şu anda dellenmiştir.
Sonra kalmam bile mucize.
Favelede ben favelayı bilmiyordum ama oğlum kendi kendine ele verdim biliyor musun?
Öldüm.
Öldüm diyerek.
Maçtan sonra oynayacak mıyız yine?
Kardeş bakarız ya Mehmet Ali. Şimdi
Abi ben hep öldüm diyorum da sen bana bakma,
<laughs>
bazenleri ölüyorum, bazenleri ölmüyorum.
Onur kalmış.
Ya aga be.
Yemin ederim sen hep bakıyorsun oraya, bu sefer bakmadın.
<laughs> Nereye lan?
Abi adamlar bile gelme bomba atıyor ha.
Oğlum bir şey olmaz.
Kim attı?
Abi ne bir şey olmaz ya.
Oğlum ben bombayın sesini uzaktan duydum. Neredesin lan Onur? Gel ben middeyim, öldür beni. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun öyle lan?
Ne yapıyorsun lan manyak? 360 mı deniyor?
Abi biz kesin kaybettik. İhtimalimiz yok bizim artık ya.
Onur 2 oldu bu arada, haberiniz olsun bak, sonradan sorun çıkmasın. Başlıyorum.
Abi.
Başladım.
Abi bir dakika dur, ben geçemedim yerime. Geçtim.
Ya abi beni sal.
<laughs> Oğlum ama çok basit yere saklanıyor ya. İnanılmaz basit bir yere saklanıyor. <laughs> Onur öldürüyordun ha bu arada beni. 17 canımı bıraktın. Lan oha bak. Takılmasam fark etmeyeceğim valla. Lan iyi ki kimse oraya saklanmadı var ya.
Senin bildiğin yere biz saklanırsak biz zaten öldürürsün.
Diyor.
Oraya dediğin yer.
Oğlum bazen hızlı geçtim mi göremiyorum. Öyle bir kamufle olabileceğiniz yer.
Lan.
Bazen hatta durup bakıyorum lan acaba önünden mi geçtim diye. <laughs>
Lan gel.
Oğlum ses veriyorsunuz, ses. Ben nereye bakmadım? Bir yere bakmadım. Eminim ki orada biri var. Şimdi gidiyorum.
Oynamasam oynama.
Bak ne dedim? Çünkü bir tek o...
Ay bak.
Oha! Neredeydi lan bu Saman? Neredeydin sen?